Merhabalar. Gerek Türk Ceza Kanunu ve gerekse de diğer bazı özel kanunlarda düzenlenmiş olan suçların işlenmesi durumunda çıkabilecek genel veya özel afla veya doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından çıkarılan özel af durumlarında af kapsamındaki suçların affedildiğini bilmekteyiz. Bu durum esasen mevcut hukuk sistemimizde bulunmaktadır. Bununla birlikte gerek Türk Ceza Kanunu ve gerekse de diğer bazı özel kanunlarda düzenlenmiş bulunan suçlar arasında öyle bir suç vardır ki bu suçu ne kanun ne de Cumhurbaşkanı affedebilir. Nedir bu suç? Anayasanın 169. maddesinde belirtildiği üzere orman suçları genel veya özel affa konu olamayan tek suç tipidir. Ormanı yakmak, daraltmak veya yok etmek amacıyla işlenen tüm suçlar af kapsamının dışında değerlendirilmektedir. Bu nedenle orman suçlarını işleyen kişilerin affedilmesi söz konusu olamayacaktır. Evet kıymetli dostlar, affı olmayan tek suçun orman suçları olduğunu öğrenmiş olduk. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.